Biliyor musunuz? Kumulların uzaylı enstrümanlar gibi şarkı söylediği, volkanların ateş yerine buz püskürttüğü ve bir gölün aynı yüzeyde yarısı tuzlu, yarısı tatlı su olan bir ülke var mı? Kadınların erkeklerden daha fazla olduğu, inanılmaz güzel kadınların erkekleri sabırsızlıkla beklediği bir yer. Hoş geldiniz. Batı Avrupa'dan daha büyük, bilim kurgu kadar garip ve neredeyse tamamen radarınızın dışında olan Kazakistan'a. Antik sualtı ormanlarından siyah kar yağışlarına ve insanların altı gün boyunca gizemli bir şekilde uyuduğu bir köye kadar. Merak ettiniz mi? Ama ana hikayeye dalmadan önce nereden geldiğinizi bize söyleyin, böylece size uygun bir selam gönderebiliriz. Kazakistan, iki buçuk milyon kilometrekareden fazla bir alana yayılmış devasa bir ülke. Ancak nüfusu Florida eyaletinden daha az. Bu ülke üzerinde saatlerce uçakla gidip diğer uca ulaşamayabilirsiniz. Tüm bir günü bozkırlarda geçirip tek bir insan bile göremeyebilirsiniz. Sonsuz altın renkli otlaklar rüzgarla dalgalanıyor. Çöl geniş açılıyor ve eski parşömen gibi çatlıyor. Karla kaplı dağlar yıl boyunca dimdik duruyor. Bazıları dokunulmamış kartpostallar kadar bakir. Ve tüm bu dramın arasında tamamen tuhaf bir şey var. Balkaş Gölü, gezegendeki tek göl, bir yarısı tatlı su, diğer yarısı tuzlu su. Kazakistan, coğrafi ve kültürel olarak hem Asya hem de Avrupa'nın bir parçası. Gölün çoğu Orta Asya'da yer alıyor ama küçük bir kısmı Doğu Avrupa'ya uzanıyor. Yüzden fazla etnik grup bu yeri evleri olarak görüyor. Yerli Kazaklar, Ruslar, Uygurlar, Tatarlar, Koreliler, Almanlar. Liste uzayıp gidiyor. Kışın başkent Astana donmuş bir kaleye dönüşüyor. Sıcaklık eksi kırk derece Fahrenheit'a kadar düşebiliyor, bu Alaska'dan daha soğuk. Eldiven olmadan dışarı çıkarsanız nefesinizin nasıl buza dönüştüğünü hissedersiniz. Ama bir göz kırpmanızla birden yaz oluyor. Hava yüz derece Fahrenheit'te kavruluyor. Sanki maksimum ayarda bir saç kurutma makinesinin içinde duruyorsunuz. Ya size Kazakistan'ın bir zamanlar bir denizi olduğunu söylesem? Gerçek bir denizdi ve sonra kaybetti. Aral Denizi Kazak manzarasında geniş bir alana yayılıyordu. Bir zamanlar dünyadaki dördüncü en büyük tuzlu su gölüydü. Yalnızca Hazar, Superior ve Victoria daha büyüktü. altmış yedi bin kilometrekareden fazla bir alanı kaplıyordu. İrlanda büyüklüğünde yüz binden fazla insanı besliyor ve Sovyetler Birliği döneminde gelişen bir balıkçılık endüstrisini destekliyordu.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Sovyet planlayıcıları radikal bir adım attı. Aral Denizi'ni besleyen iki hayat damarını, Amuderya ve Sirderya nehirlerini çölde pamuk tarlalarını sulamak için yönlendirdiler. Sonuç olarak kırk yıl içinde su seviyesi neredeyse yetmiş feet düştü. Kıyısı altmış mil geri çekildi. Paslı balıkçı tekneleri kuru toprakta zamanla donmuş durumda. Paslanmış gövdeleri yan yatmış, bazıları çatlamış. Her şey tuzlu bir kabukla kaplı. Hava kuru, toprak çatlamış. Sadece inatçı otlar ve birkaç yabani çim yakıcı güneş altında hayatta kalmaya çalışıyor. NASA'nın uydu görüntüleri bunu net bir şekilde gösteriyor, yüzeyde solgun bir yara izi gibi görünümünü görebilirsiniz. Birleşmiş Milletler Çevre Programı U N E P'e göre bu modern tarihin en kötü çevresel felaketlerinden biri. Peki Kazakistan'ın kumların altında başka neler saklı? Şimdi, kadınların erkeklerden daha fazla olduğu ve geleneğin arzuyla en beklenmedik şekilde buluştuğu yere gidiyoruz. Orta Asya kadınlarının peçelerin arkasında gizlendiği eski imajı unutun. Kazak kadınları sessiz bir özgüven ve cesur zarafetle bu klişeleri çiğniyor. Görünümleriyle zamanın akışını durduruyorlar. Doğu ve Batı'nın çarpıcı bir birleşimi, açık tenli ve zeytin rengi cilt, derin badem şekilli gözler, yüksek köprülü burunlar ve mürekkep gibi akan siyah saçlar. Almatı ve Astana gibi şehirlerin kalbinde global etkileyiciler gibi giyinmiş, şık, zarif ve amaç dolu bir şekilde yürüdüklerini göreceksiniz. Keskin gözleri ve daha keskin zihinleriyle. Ve sadece güzel değiller, aynı zamanda zeki de. Kazakistan İstatistik Bürosu'ndan alınan son verilere göre, kadınlar ülkenin entelektüel iş gücünün yüzde elli iki buçukundan fazlasını oluşturuyor, eğitim, finans ve teknoloji alanlarında öne çıkıyorlar. Parlamentodaki koltukların neredeyse yüzde otuz altısı kadınlar tarafından tutuluyor, birçok batılı demokrasiyi geride bırakıyor. Ancak Kazakistan'da erkeklerden yarım milyondan fazla kadın var. Kadınlar nüfusun yüzde elli bir buçukunu oluşturuyor, bu da yaklaşık beş yüz otuz üç bin erkek açığı bırakıyor. Kırsal alanlarda monogami bir zorluk haline geliyor. Bu dengesizlik, geleneksel değerler altında gizlice uygulanan bir şey olan gayri resmi çok eşliliğe kapı açtı. Yani eğer bir erkekseniz, meraklı, saygılı ve farklı bir kültürel bağlantıya açıksanız, Kazakistan size sadece macera sunmaktan fazlasını sağlayabilir.
Kazak kadınlarıyla tanışmak ister misiniz? Eğer öyleyse üç sayısını yorum yapın ve onlarla nasıl bağlantı kurabileceğinizin detaylarını açıklayalım. Ama romantizmin ötesinde burada başka nelerle aşık olabilirsiniz? Bekleyin. Çünkü şimdi Kazakistan'ın gizli lezzetler dünyasına adım atıyoruz. Kazakistan'da yemek, bir tabakta tarih ve her lokma hayatta kalma, misafirperverlik ve kimliğin hikayesini anlatıyor. Ulusal yemekleri beş parmakla başlayalım. Kelime anlamı beş parmak. Neden bu ad? Çünkü bu yemek geleneksel olarak çıplak ellerle yeniyor, göçebe hayatı sürenler yıldızların altında yüzyıllardır böyle yapıyordu. Basit ama zengin, haşlanmış at veya kuzu eti kalın ve yumuşak dilimler halinde geniş el yapımı eriştelerin üzerine seriliyor, ardından sıcak, lezzetli bir et suyuna batırılıyor. Şimdi içeceklerden bahsedelim. Kumis, fermente edilmiş dişi at sütü, bozkırın şampanyasıdır. Hafif gazlı, ekşi, alkolle hafif bir vuruşu vardır. Törenlerde ve ziyafetlerde onurlandırılan misafirlere ikram edilir. Kumis içmek, bir zamanlar imparatorlukları aşan bir kültüre bağlanmanızı sağlar. Tatlı olarak, baursaks, altın rengi, kabarık kızartılmış hamur topları, genellikle hala sıcak, Kazak versiyonu bir donut. Dışı çıtır, içi yumuşak. Çay, bal veya reçelle servis edildiğinde en soğuk günlere bile tat katıyor. Tek bir yemekte göçebe yaşamın yüzyıllarını hayvancılık, paylaşma ve hayatta kalma üzerine inşa edilmiş bir kültürü tadıyorsunuz. Ama bu Kazak yaşamının sadece bir katmanı. Bu gizemli topraklarda yaşamanın maliyeti ne kadar? Bu ülke Orta Asya'daki en uygun yaşam maliyetlerinden birini sunuyor. Kiradan başlayalım. Almatı veya Astana'nın merkezinde tam donanımlı bir bir odalı daire sadece üç yüz ile dört yüz Türk lirası arasında size mal olacak. Banliyöye veya daha küçük bir kasabaya taşınırsanız iki yüz ile iki yüz elli Türk lirası kadar az bir ücret ödeyebilirsiniz. Temiz, güvenli ve konforlu. Yemek aynı şekilde ucuz ve lezzetli. Doyurucu bir yerel yemek sadece beş ile yedi Türk lirası arasında olabilir. Özel birini şımartmak mı istiyorsunuz? Orta seviye bir restoranda iki kişilik bir akşam yemeği yirmi ile otuz Türk lirası arasında, şarap dahil. Evde yemek yapmayı mı tercih ediyorsunuz?
Aylık market alışverişi bir kişi için ortalama yüz ile yüz elli Türk lirası civarında. Ekmek, sığır eti, patates ve sebzeler yaygın ve uygun fiyatlı. Toplu taşıma otobüsleri ve metro her biniş için yaklaşık yirmi beş kuruş. Sınırsız aylık kart on ile on beş Türk lirası. Taksi veya Yandex Go yolculukları genellikle kısa mesafeler için iki ile dört Türk lirası arasında değişiyor. Elektrik, gaz, su, internet gibi hizmetler aylık ortalama elli ile yetmiş Türk lirası. Ve evet, yüksek hızlı internet yaygın ve hızlı, genellikle aylık on ile on beş Türk lirası arasında. yirmi yirmi beş verilerine göre tek bir kişi Kazakistan'da aylık altı yüz ile sekiz yüz Türk lirası arasında rahat bir yaşam sürebilir. Birçok batılı için bu, kendi ülkelerinde bir haftalık kiradan daha az. Eğer gürültüden kaçmayı, ucuz yaşamayı ve keşfedilmemiş yerleri keşfetmeyi hayal ettiyseniz, Kazakistan tam da sizin için bir yer olabilir. Burayı ziyaret etmeyi veya yerleşmeyi mi planlıyorsunuz? Eğer öyleyse bir sayısını yorum yaparak bize takip ettiğinizi belirtin. Ama henüz çantalarınızı toplamayın. Bekleyin, Kazakistan'ın vahşi yanını keşfetmek üzereyiz. Güneydoğu'da Çarin Kanyonu ile başlayın, genellikle Asya Büyük Kanyonu olarak adlandırılır. Ateş kırmızısı uçurumlar, rüzgar ve su tarafından yüzyıllar boyunca oyulmuş devasa duvarlar haline geliyor. Kale Vadisi'nde yürüyün, sanki bir Mars kalesine adım atmışsınız gibi hissedeceksiniz. Sadece birkaç saat uzaklıkta Kandi Gölü'nde bir peri masalı canlanıyor. Burada çam ağaçları yeşil suyun altında dimdik duruyor, zamanın dondurulmuş bir ormanı. Yüz yıl önceki bir depremin sonucu ama bugün bir fantezi filminin setine benziyor. Daha derinlere gidin, Kolsay göllerine ulaşacaksınız. Dağların yükseklerinde gizlenmiş üç alpin mavi havuzu. Trekking, kano yapmak veya sadece temiz dağ havasını solumak için mükemmel. Her göl, yalnızca doğanın bildiği bir gizli sığınak gibi hissediliyor. Ama batıya gelince işte Kazakistan maskesini düşürüyor. Mangistau, ülkenin en vahşi yüzü, kireç taşı yaylaları, başka dünyadan gelen kaya zirveleri ve Boşir Vadisi, yerin donmuş dalgalar gibi dalgalandığı yer. Fotoğrafçılar bunu Kazakistan'ın ayı olarak adlandırıyor. Oradan şarkı söyleyen kumulların bulunduğu Altin Emel Ulusal Parkı'na gidin.
Rüzgar doğru vurduğunda dev kum tepeleri didgeridoo gibi hum sesleri çıkarır. Ses bir efsane değil, bilim. Yakınlarda Aktau Dağı var. Kırmızı, yeşil ve altın taşların bir ressamın fırça darbeleri gibi harmanlandığı yer. Vahşi yaşamı mı seviyorsunuz? Aksu Zabagli Ulusal Parkı'na gidin, bir UNESCO Biyosfer Rezervi. Kaçak kar leoparının yanı sıra ibex, puma ve altın kartallar için son yaşam alanlarından biri. Yükseklik mi arıyorsunuz? Kuzeydoğu'daki Alai Dağları'nda Marakol Gölü bulutları yansıtırken karla kaplı ve muhteşem Beluka Dağı gökyüzüne bakan bir titan gibi yükseliyor. Ve tarih meraklıları için Orta Kazakistan kayalardan ve nehirlerden daha fazlasını saklıyor. Antik İpek Yolu kalıntılarını, kaybolmuş medeniyetlerin tarihi Türkistan Camisi'ni ve taşların içinde gömülü hikayeleri bulacaksınız. Kazak Turizm Ulusal Portalı'na göre inbound turizm, ülkenin ekolojik maceralar ve dokunulmamış doğa konusundaki artan ünü sayesinde sürekli olarak büyüyor. Bekleyin, çünkü şimdi Kazakistan'ın vahşi festival takvimine dalıyoruz. Burada elektronik müzik, yurtlar ve yeni yıl at üzerinde kutlanıyor. Ama önce beş saniye ayırıp kanalın abone butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece en son ve en ilgi çekici içeriklerimizi kaçırmazsınız. Bahar, yılın en önemli kutlaması olan Nauriz'le başlar. yirmi bir Mart'ta düzenlenen bu etkinlik, Türklerin yeni yılını kutlar. Bozkırlar donmuş uykusundan uyanır. Şehirler ve köyler renklerle dolup taşar. Halk müziği yankılanır, geleneksel danslar döner ve şehir meydanlarında yurtlar kurularak göçebe misafirperverliğin sıcaklığı yeniden yaratılır. Ata binen erkekler tarlalarda yarışırken işlemeli elbiseler giymiş kadınlar kumis döküyor ve yabancılar misafir oluyor. Haziran'dan Ağustos'a kadar Kazakistan sanat ve müzik festivallerine kucak açar. Vostok Festivali, Vahşi Bozkır'ın kalbinde bir elektronik müzik buluşmasıdır. Sonbaharda odak tekrar toprağa döner. Kavurucu yazlar ve sert kışlar olan bir ülkede Kazak halkı güçlü bir çözüm buldu. Hava koşulları tarafından şekillendirilmiş ve antik göçebe hayatta kalma köklerine dayanan bir ritüel. Daha tanıdık olan Rus saunasının aksine Kazak, banya odun ateşli, taş ocaklarla inşa edilmiş ve bazen bir ormanın kenarında veya bir buzulun eteğinde yer alıyor. İçeride sıcaklık iki yüz derece Fahrenheit'a kadar çıkıyor. Oturursunuz, terlersiniz ve venik denilen huş veya meşe yaprağı demetlerinin kokusunu içinize çekersiniz.
Bu demetler nazikçe cildinize vurulur. Bu his acı verici değil, sakinleştirici. Kan akışını artırır ve zihni açar. Yoğun sıcaklıktan sonra Kazaklar kar yığınlarına dalar veya buzlu nehirlerde yüzmeye girerler. Bazen bir dağ banyasının yakınında donmuş bir gölü bile açarlar. Kazakistan Kültür Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş raporuna göre yerel halkın yüzde altmışından fazlası banyaları düzenli olarak ziyaret ediyor. Sadece sağlık için değil, sosyal bağ kurmak için de. Şimdi dünyanın en sihirli sualtı ormanına dalıyoruz. Kandi Gölü'ne hoş geldiniz, sessizce yüzen bir zümrüt mücevher. Almatı'dan yaklaşık seksen mil uzakta bu dar Alpin Gölü iki bin on birde güçlü bir depremin büyük bir toprak kaymasına neden olduğu zaman doğdu. Kayalar ve toprak bir vadiye çöktü, bir nehrin akışını keserek doğal bir baraj oluşturdu. Zamanla yağmur suyu havuzu doldurdu, tüm bir ladin ormanını su altında bıraktı ve dünyanın en nadir doğal olaylarından birini yarattı. Bugün kristal berraklığındaki suda hala onlarca ağaç kütüğü ürkütücü bir şekilde dimdik duruyor. Gömülü bir dünyadan eski mızraklar gibi yükseliyorlar, gri, ağır, hareketsiz ve ağaçlar çürümemiş. Işık ve hava koşullarına göre renk değiştiriyor. Çevresindeki kayalarda bulunan mineraller ve kireç taşı sayesinde yeşil, turkuaz veya çelik mavi parlıyor. Fotoğrafçılar, dalgıçlar ve doğa severler hemfikir. Dünyada bunun gibi başka bir şey yok. Kazakistan Çevre Koruma Ajansı'na göre Kandi Gölü artık ülkenin en önemli ekolojik cazibelerinden biri ve ulusal yasalarla korunuyor. Bekleyin, şimdi bilim hala ne olduğunu açıklayamayan gizemli uyku köyü Kalaçi'yi ziyaret ediyoruz. iki bin on üçten beri bu sessiz tarım topluluğunda tuhaf bir şey ortaya çıktı. Erkekler, kadınlar, hatta okul çocukları aniden derin bir uykuya dalıyor. Yemek yaparken, yürürken, yemek yerken, konuşurken ve bazı durumlarda altı tam gün boyunca uyanamadıkları oldu. En yüksek noktada Karaçi'nin yaklaşık altı yüz sakininin yaklaşık yüzde on dördü etkilendi. Bazıları sadece birkaç saat uyudu. Diğerleri bir rüya içinde sıkışıp kalmış karakterler gibi günlerce uyanamadı. Nihayet uyandıklarında şaşkın, zayıf ve ne olduğunu hatırlayamıyorlardı. Doktorlar buna uyku hastalığı adını verdiler. Ama kimse bunun neden olduğunu gerçekten bilmiyordu. En olası şüpheli, yakındaki terk edilmiş bir uranyum madeni, Sovyet döneminin bir kalıntısı.
Bazı bilim insanları radon gazı sızıntıları veya su veya havadaki toksik ağır metallerin etkilerini öne sürdü. Diğerleri çevresel zehirlenmeyi veya yer altındaki karbon monoksit ceplerini suçladı. Ama hiçbir teori doğrulanamadı. Kazak Sağlık Bakanlığı ve uluslararası araştırmalara göre uyku nöbetleri çoğunlukla sona erdi. Köy şimdi sakin ama gizem hala çözülmedi. Kavurucu güneşin ve sonsuz gökyüzünün altında dünyadaki en sıradışı doğal harikalardan biri, şarkı söyleyen kumullar yatıyor. Bu devler neredeyse beş yüz feet yüksekliğinde ve iki mil uzunluğunda uzanıyor. Bu kumullar müzik yapıyor, derin, gürültülü tonlar ayaklarınızın altında bir uzay gemisinin fırlatılması gibi gürlüyor. Kum kuru, sıcak ve ince taneli olduğunda, yokuş aşağı yürüdüğünüzde, koştuğunuzda veya kaydığınızda taneler birbirine sürtünerek düşük frekanslı titreşimler yayıyor. Bu da yetmiş ile yüz beş hertz arasında. Bu piyanonun en düşük tuşları veya uzaktan gelen bir davulun yankısıyla aynı aralıkta. Eğer tam doğru noktada durursanız sadece duymakla kalmaz, hissedersiniz. Ses göğsünüzden geçiyor, sanki bir subwoofer'ın yanında duruyorsunuz. Bu fenomen son derece nadirdir. Dünyada sadece birkaç yerde bulunur. Sahara, Çin'in bazı bölgeleri, Kaliforniya'nın Eureka kumulları ve tam burada Kazakistan'ın kalbinde. Ama size Kazakistan'ın ateş püskürten volkanlarının olmadığını ama buz püskürttüğünü söylesem, bekleyin çünkü şimdi batıya gidiyoruz ve dünyanın en garip yerlerinden birinde buz püskürmeleri ve siyah kar yağışlarını göreceğiz. Ülkenin uzak batısında Hazar Havzası'nın yakınında tuhaf bir jeolojik fenomen var. Buz volkanı. Donmuş tuzlu su, metan gazı ve yeraltı basıncı yeryüzünden otuz feet yüksekliğe kadar buz sütunlarını itiyor. Kışın gökyüzünün altında mavi parlıyor. Baharda kıvrılmış heykellere dönüşüyor. Bu, Kazakistan'ın en soğuk patlaması ve tamamen doğal. Kaze Monitor'dan çevre araştırmacılarına göre bu alan iklim araştırmacıları ve meraklı gezginler için bir cazibe merkezi haline geldi. Nadir gaz emisyonlarıyla sıfırın altındaki koşulların etkileşimini izliyorlar. Ama tuhaflık burada bitmiyor. Kazakistan'ın sanayi çelik başkenti Temirtau, uzun süreli sakinleri bile şok eden bir şeyle karşılaştı. Siyah kar.
Kışın yakındaki kömür yakan tesislerden çıkan kurum, taze kar yağışı ile birleşerek sokakları, çatılar ve parklar üzerinde kalın bir kar tabakası oluşturdu. Son yıllarda yerel yetkililer daha sıkı düzenlemeler getirmiş olsalar da Kazakistan Ekoloji Bakanlığı'na göre Temirtau'daki hava kalitesi hala sürekli izlenmeyi ve daha sıkı emisyon kontrolünü gerektiriyor. Birinin size sadece geldiğiniz için hediye verdiği son zamanı hatırlıyor musunuz? Kazakistan'da cömertlik tatil günleriyle sınırlı değil. Bu bir yaşam biçimi. Kazak evlerinde bir misafirin boş ellerle gitmesine izin vermek kaba sayılır. Sunulan sadece birkaç elma, bir avuç tatlı veya sıcak bir çay bile olsa bu önemli. Bu derin köklü gelenek ülkenin göçebe mirasından geliyor. Sert bozkırda hayatta kalmak güven, misafirperverlik ve açık eller gerektiriyordu. Gıda, sıcaklık ve hatta aletleri paylaşmak bir nezaket değil, bir gereklilikti. Bu ruh özellikle kırsal kasabalarda yaşamaya devam ediyor. Burada taksi şoförleri bile neden olmaksızın bir atıştırmalık veya nazik bir söz verebiliyor. Şimdi uzaylılar tarafından tasarlanmış gibi görünen bir başkente gidiyoruz. Donmuş rüzgarların, altın kulelerin ve kapalı plajların çarpıştığı bir şehir. Kazakistan'ın iki başkenti var. Güneydeki Almatı, kültürel ve ekonomik merkezdir. Yeşil, hareketli ve sokak kafeleriyle dağ manzaralarıyla dolu. Kuzeydeki Astana ise siyasi ve idari merkezdir ve dünyadaki en sıradışı görünümlü şehirlerden biridir. Düz, donmuş ovalarda sıfırdan inşa edilen Astana, eksi kırk derece Fahrenheit'e kadar düşen sert kışlara dayanıyor. Rüzgar boş sokaklarda keskin bir şekilde esiyor. Ağaçlar nadir. Yukarıdan bakıldığında şehir donmuş, bozkırda uzaylı bir koloni gibi görünüyor. Metalik kuleler soluk bir toprak üzerinde dağılmış, düz yollar ve donmuş nehirlerle bir araya getirilmiş. Ama mimari gerçekten etkileyici. Bayterek Kulesi üç yüz kırk feet yüksekliğinde çelik bir yuva içinde dev bir altın yumurta gibi şekillendirilmiş. İçeride Kazakistan'ın ilk cumhurbaşkanının altın el iziyle elinizi basabilirsiniz. Bu ulusal birliğin bir sembolüdür. Barış ve Uzlaşma Sarayı iki yüz feet yüksekliğinde bir cam piramit, inançlar arası zirvelere ev sahipliği yapmak için inşa edilmiş kozmik bir elçilik gibi parlıyor. Khan Şatır beş yüz feet yüksekliğinde çadır şeklinde bir mega alışveriş merkezi. Yıl boyunca doksan beş derece Fahrenheit'ta tutulan kapalı bir plaj içeriyor, Maldivler'den getirilen beyaz kumlarla. Yakınında Katlanmış bir Amerikan doları banknotu gibi şekillendirilmiş bir bina, Stalin tarzı apartman blokları ve gelecekteki bir tema parkında yer alacak gibi görünen hükümet binaları. iki bin yirmi beş itibarıyla Astana, dünyanın en genç planlı başkentlerinden biri olmaya devam ediyor. Kentsel planlamacılar ve gelecek bilimciler tarafından incelenen cesur bir mimari milliyetçilik örneği. Kizilorda yakınlarındaki tozlu ovalarda Kazakistan modern bilimin en büyük sırlarından birini barındırıyor. Baykonur Uzay Üssü. bin dokuz yüz elli yedi yılında Baykonur Sputnik biri fırlattı, ilk yapay uydu. Sadece dört yıl sonra bin dokuz yüz altmış birde Yuri Gagarin'i uzaya giden ilk insanı fırlattı. Ve hala iki bin yirmi beşte Uluslararası Uzay İstasyonu'na yapılan her insanlı Rus misyonu buradan kalkıyor. Kazakistan roket üretmiyor. Fırlatma teknolojisini kontrol etmiyor. Ama dünyanın en tarihi fırlatma rampasına ev sahipliği yapıyor. Uzaya giden uluslararası bir havaalanı gibi varış noktası Londra veya Tokyo değil, düşük dünya yörüngesi. Gerçekten köylülerin düşen parçalar nedeniyle hükümet tazminatı aldığı vakalar olmuştur. Uzayın kenarında yaşamanın kendi riskleri olduğunu kanıtlıyor. Kazakistan Uzay Ajansı ve uluslararası medyanın iki bin yirmi beşte bildirdiğine göre Baykonur hala dünyanın en yoğun ve en stratejik fırlatma alanlarından biri olmaya devam ediyor. Özel şirketlerin, örneğin SpaceX'in batıda yükselmesine rağmen. Bu muhteşem ülke hakkında on beş harika gerçeği keşfettik. Eğer Kazakistan hakkında bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz sürekli olarak gelişmemize ve size daha ilgi çekici içerikler sunmamıza yardımcı olan itici güçtür. Teşekkür ederiz ve bir sonraki seyahat belgeselimizde görüşmek üzere.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.